Avrupa'da yılın transfer girişimi ilk adımlarında sonuçsuz kaldı. İspanyol Marca gazetesinin haberine göre Manchester United, Real Madrid'in Türk asıllı yıldızı Mesut Özil'i kadrosuna katmak için harekete geçti. Ancak oyuncunun menajeri Reza Fazeli ile telefon görüşmesi yapan Alex Ferguson, transfer defterini açmadan kapatmak zorunda kaldı. Menajer Fazeli, konuyla ilgili Marca'da yer alan açıklamasında ilgilendiklerini ve bunun mümkün olup olmadıklarını sordular. Ancak yanıtım hızlı ve net oldu ifadesini kullandı. Mesut'un Madrid'de çok mutlu olduğunu belirten Fazeli, randevu talep ettiler ancak bunun yararsız olacağını söyledim. Çünkü Mesut bir sezonda kendini ispatladı ve harika bir yıl geçirdi. Real Madrid'den ayrılmak istemiyor. Daha sonra konuyu kendisine açtığımda o da benimle aynı görüşü paylaştı diye konuştu. Madrid kulübünün geçtiğimiz sezon başında on beş milyon euro ödeyerek Werder Bremen'den transfer ettiği Mesut Özil toplam elli üç maça çıktı. Jose Mourinho'nun en çok güvendiği isimlerden biri haline gelen Mesut elli üç maçta on gol yirmi altı asistle oynadı.